Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava merdane kullanmadan, hamur açmadan kolaylıkla yapabileceğiniz patatesli pide tarifini paylaşmak istiyorum. Hamuru için yoğurma kabına 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, beyazını içine sarısını üzerine sürmek için ayıralım. 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker. Karıştıralım. Mayanın aktifleşmesi için 5 dakika bekletelim. 5 dakika bekledi. Biraz un alalım. Hamuru yoğurmaya başlayalım. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Tuz eklemeyi unutmuşum. Bu aşamada ben tuzunu ilave ettim. Sizler tuzunu una karıştırın. Toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamuru toparlayalım. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalanırken bizler de içimizi hazırlayalım. İçi için tavaya biraz sıvı yağ alalım. 1 tatlı kaşığı biber, 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave edelim. Salçayı biraz kavuralım. Eğer isterseniz iç harcında soğan da kullanabilirsiniz ama ben kullanmadım. Soğan kullanmak isterseniz öncelikle soğanı kavurun, daha sonra salçasını ilave edin.
5 tane haşlanmış ezilmiş patates. Patatesleri haşlarken suyuna tuz attım. Patatesler haşlanırken suyuna tuz attığınız zaman patatesler daha lezzetli oluyor. Tuzuna baktım. Tuzu biraz az geldi. Biraz daha tuz ilave ettim. Sizler de tuzuna bakarsınız. Gerekirse tuz ilave edersiniz. Patatesleri de biraz kavuralım. Yeterince kavruldu. Soğuması için bir tabağa alalım. Hamur 1 saat mayalandı. Çok güzel kabardı. Hamuru masanın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım. Hamurdan mandalina büyüklüğünde bezeler alalım. Ben 18 tane beze aldım. Bezeleri un serpilmiş bir tepsiye alıp üzerine örtelim. 5 tanesi tepsiye sığmadığı için kenara aldım. Zaten hepsini aynı anda yapacağız. Bezeleri çay tabağı büyüklüğünde açalım. Hepsini aynı anda yapabilirsiniz. Yeriniz müsaitse hepsini aynı anda açın. Hazırlayın. İç harcımızdan birer yemek kaşığı hamurların kenarına koyalım. Üzerini kapatalım.
Pidelerimizi yapmaya başlayalım. Kapattığımız kısım alta gelecek şekilde elimizle açalım. Hafif hafif çekerek elimizle bastırarak pidelerimizi büyütelim. Tekrar gösteriyorum. Kapattığımız kısım alta gelecek şekilde elimizle bastıra bastıra açalım. Hafif elimizle çekerek uzatalım ve tekrar açmaya devam edelim. Bu şekilde hazırlayalım. Hiç açmayla uğraşmadan pidelerinizi bu şekilde çok kolay yapabilirsiniz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine alalım. Ayırdığımız yumurta sarısına 1 yemek kaşığı yoğurt karıştıralım. Pidelerin üzerine sürelim. 2 tanesine susam serptim. Eğer isterseniz hepsini susamlı yapabilirsiniz. İsterseniz de sade bırakabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verelim. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkaralım. Üzerine örtelim. 5 dakika dinlendirelim. Patatesli pidelerimiz hazır. Sizlere bir tanesinin iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.